Herkese tekrardan merhabalar. Geçen videoda kurulumları tamamlamıştık. Genel bir altyapı hazırlığını kurgulamıştık. Şimdi dilerseniz frontend tarafına geçelim. Frontend tarafında öncelikle bizim için bir UI önemli. UI tarafındaki tasarım yapısı önemli. Video serisi boyunca amacımız yapay zekaları aktif bir şekilde kullanarak development sürecinde nasıl kar elde ederiz, nasıl iyileştiririz? Bunu ele almakta. Bu yüzden tasarım tarafında yapay zekaya yaptıracağız. Aklıma şöyle bir yerleşi var. Bir landing page'imiz olacak. Kullanıcı projenin detaylarını, projenin amacını vesaire burada görebilecek. Yukarıda bir call to action olacak. Yani navigation bar tarafı olacak. Kayıt ol veyahut giriş yap, ücretsiz deneme gibi butonlar olacak. Bu sayede kullanıcı bir login formuna veyahut hesabı yoksa da register formuna yönlenecek. Kullanıcı register formunda veya login formunda içeri girdikten sonra da bir dashboard alanı açılacak. Dashboard'da sol tarafta sidebar, sağ tarafta da yaptığı geçmiş özellikleri bulunacak. Buna göre de modern dashboard yapısına uygun bir yapı kurgulayacağız. Bunun için ben ChatGPT'de bir yapı kurgulattım. Burada şuradan kopyalayayım, size de anlatayım. Frontend böyle kopyalayalım. <clears throat> Yapay zeka tarafında dediğim gibi tasarım için de yapay zeka kullanacağız. Burada tasarım tarafında yapay zekayı Figma Make'i kullanıyorum. Figma Make'i kullanabilirsiniz. Zaten kanalda da videosu mevcut. Ben beğenmiştim çıktısını. Dilerseniz bunu kullanabilirsiniz. Dilerseniz V0 kullanabilirsiniz. Veyahut dilerseniz Ready AI kullanabilirsiniz. Bunlar size kalmış. Ben Figma Make'e bir şans vermek istiyorum. O yüzden Figma Make kullanacağım. V0 ve Read AI'yi de beğeniyorum. Hatta Read AI'yi daha çok beğeniyorum. Gündelik hayata uygun tasarımlar çıkarabiliyor. Onu kullanabilirsiniz. Şimdi frontend tarafı için bir landing page'imiz olacak demiştim. Ziyaretçinin ürünün ne olduğunu anlaması ve tanıması için bir yapı olacak. Header tarafı olacak. Header tarafında hemen başlığa tıkladığı zaman login ekranına, login ekranında sonra da bizim dashboard'umuza atacak. Dashboard'da da kullanıcının yapmış olduğu geçmiş analizler vesaire bulunacak. Bu şekilde bir tasarım istiyorum. Tıkladım. Çıktı oluşturmasını bekleyelim. Buna göre de yavaştan bir şey yapalım. Bunu yapana kadar ben Next.js projemi ayağa kaldırayım. Next.js web sitesine geliyorum. Buradan My Vercel diyorum. Get Started, buradan Installation diyorum. Akabinde bunu kopyalıyorum ve Copilot'ıma geliyorum. Copilot'ıma geldim. Burada bir terminal açayım. Bir tane dizin oluşturuyorum. Real Time Interview AI diye frontend ve backend'imiz burada. Cd frontend diyorum. Hatta bunu demeden de cd nokta nokta diyeyim. Bunu böyle çalıştıracağım. Şu frontend dizini sileceğim. Şöyle delete. Bunun adını frontend yapacağım ki direkt içerisine kurabilsin. TypeScript istiyorum. ESLint, Tailwind CSS, SRC istemiyorum. App istiyorum. Turbopack no. Import aliaslar yes olsun. Ben onu seviyorum. Ya da default kendi alias da ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi bir Next.js projemiz ayağa kalkıyor yavaştan. Bunu yaparken şöyle alalım şunu şuraya.
Bunun da tasarım yapmasını bekliyorum. Tasarımla beraber kod da yazıyor zaten. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar, AI tarafında dediğim gibi AI'yi yönlendirmek için farklı dosyalar oluşturmamız gerekiyor. Bu yüzden buraya bir documents diye bir tane dosya oluşturacağım. Burada hangi dosyalarımız olacak? Şöyle readme ya da path.md diyeyim. Şu an size göstermek için yapıyorum. Burada PRD dokümanımız olacak. Tech stack olacak. Akabinde sprint özelinde progress yapımız olacak. Bu sayede yapay zeka ne yaptığını, ne yapmadığını kavrayacak ve bu şekilde ilerleyecek. Buradaki genel yapıyı Kiro IDE'sindeki gibi düşünebilirsiniz. Kiro da genel anlamda bu şekilde yapıyor. Hatta bunu yapana kadar Kiro AI MD files diyeyim. Görsellere gelelim. Bunun oluşturduğu 3 tane file var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Requirements, Design ve Task List. Hatta biz bunun direkt aynısını yapabiliriz. Şöyle geleyim. Şu üç dosya bizim için ideal olacak arkadaşlar. Genel formatımız da bu şekilde çalışacak. Requirements'larımız bizim nelere ihtiyacımız olduğunu anlatan yapı. Design'ımız buna göre design yapısı ve buna göre de iş planı içinde task MD yapacağız ki süreci yapay zeka ilerletebilsin. Buradan Figma'ya bir gelelim. Figma'mıza gelelim. Çıktısına bakalım. Bu çıktı yapana kadar dilerseniz şuradan geri çıkayım. Bu proje özelliğinde aşağıdaki dosyayı oluştur diyeceğim. Bunu böyle de yapabilirsiniz. Hatta şöyle yapacağım. Geleceğim, bunu kopyalayacağım. Bu bizim projemizin PRD dokümanı. Şöyle alayım. New file diyeyim. Real time interview AI diyeyim. Şöyle sonra da rename yapıp MD koyalım. Burada nelerimiz var? Amacımız var, hedef kullanıcılarımız var, ana özelliklerimiz mevcut, frontend tarafımız mevcut, auth sayfası vesaire, dashboard tarafı mevcut, mülakat sayfası, interview, yine UI tarafındayız. Rapor detayı, ayarla sayfası, teknolojik altyapımız da burada mevcut. Mimari bileşenlerimiz de burada mevcut. Backend için, frontend için. Genel dizinimiz burada mevcut. Şimdi biz buna göre hatta gelelim şöyle diyelim ki real time şöyle ekleyebiliyorsunuz. Add content diyerek, real time interview AIMD diyerek bu dosya içeriğini analiz et ve oku. Sonrasında Documents altında bulunan path md dosyası içerisindeki 3 ana dosyayı oluştur. Bunlar requirements nelerdi? Requirements, onun dışında design ve şuraya geri alayım. Task md olacak. Task md dosyalarını oluştur diyeyim. Documents altına diyeceğim. Bu şekilde bunu yapa dursun. Biz şuradaki tasarımımıza bakalım. Ne durumdayız? Figma Make'e geldikten sonra arkadaşlar, dilerseniz tam birinci versiyonu yapmış. Şu Zoom'da galiba. Şöyle. Tamam. Burada şeye bağlasın istemiyorum, Supabase'e. Buradan kodlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Komponentleri UI tarafında zaten shadcn kullanıyor. Component Base tarafta. Preview'ı gösterecek bize birazdan. Onun dışında şu kısımdan terminalde görebilirsiniz. Preview page'i bulamadım diyor. Burada sayfalarımızı yapmış. Login sayfamız var. Register, Profile Settings, Report, Interview, Landing Page ve Dashboard sayfalarımız mevcut. Tasarıma bakalım. Güzelse buradan ilerleriz. Çıktığımızda kontrol etmiş oluruz. Şöyle bir şey yapalım. Hatta şöyle bir refresh atalım. Ekranı görebilelim. Şu thinking kısmı bitsin. O ara buraya bakacağım. Requirement'larımızı yazmış. Ne diyor? Amaç ve vizyonumuz budur diyor. Hedef kullanıcılarımız bunlar diyor. Epic'lerimiz var. Epic kavramı Sprint, Agile, bu yazılım geliştirme metodolojilerine hakimseniz bu kavramları az çok duymuşsunuzdur. Epic'lerimiz var. CV yönetimi, kullanıcı yönetimi gibi, mülakat simülasyonu gibi farklı şeylerimiz mevcut burada. Design yapıyor. Design'ımızı da şöyle açalım, güzel dursun. Şöyle açtım. Frontend AI servisine gideceğiz. OpenAI, backend'e ise katıyor. Backend'de PostgreSQL'imiz var. Static file'lar için Vercel CDN kullanıyoruz. Teknoloji yanımız bu şekilde. Backend stack'imiz bu şekilde. Veri modellerimiz var. Tablo yapılarına dair oluşturmuş. Bu da gayet güzel. Direkt bunu oluşturabiliriz. Frontend bileşenlerimiz bu şekilde. Backend'lerimiz, backend yapımız, controller, services, models ve rules olmak, middleware ve rules olmak üzere farklı yapılarımız mevcut burada. Katmanlı bir yapı kurmuş, endpoint yapılarını oluşturmuş, kimlik doğrulama kısımlarını oluşturmuş. Gayet başarılı şekilde yapmış. Yani design yapısı bizim gerçekten işimizi görecek çünkü istediğimiz formatta yapmış.
Detaylarını birazdan inceler zaten. Şu test kısmına da baksın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, testleri de yapmış. Report Generation Backend, Frontend, Analiz. Burada bütün yaptığı her şeyi inceliyor. Ve sonra başarılıysa tik atıyor başına. Bu sayede ne yaptığını görmüş oluyor. Burada tasarımı görebilirsek iyi olacak. Onun dışında bu süreç hakkında sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Süreç uzayacak çünkü ikişer gün arayla video çekiyorum. Aklınıza takılan, şurayı da değinsen daha iyi olur, şu kısmı atlamasan daha iyi olur, şu kısma dikkat etsen iyi olur veya şurayı iyi yapıyorsun, bu şekilde devam et dediğiniz gibi yapılar varsa ona göre feedbackler açın. Bu şekilde hem birlikte gelişiriz hem birlikte öğreniriz. Responsive'den çıkardım. Güzel. Interview AI projemizin adıymış. Burada nasıl çalışır, ne yapar? Burası zaten basit bir şey. Giriş yap diyorum. Buraya rastgele bir şey gireceğim. Büyük ihtimal Supabase'i bağlamadığımız için fark etmeyecek zaten. Giriş yap diyorum. Gayet güzel. Sol tarafta CV yükleme alanı var. Bir tane dosya seç diyor. Frontend Developer Position. Burada yazılı olarak ne dermiş buralar? Soru kategorisi falan diyor. Geçtim. Geriye çıkacağım bir. Interview burada süre sayıyor. Hızlı başlangıç. Geçmiş raporlar. Senior Developer mülakatı. Mesela rapor görüntüle desem ne olur? Bunları yapıyormuşsun. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız? Bla bla sorusu varmış. Merhaba ben bla bla. Bunları yapmışsın. Bunlar sorular. Sizin verdiğiniz cevaplar bunlarmış. Peki ben şey yapabiliyor muyum? Yeni mülakat başlat. Ha, sesli kayıt. Merhaba, nasılsın? Büyük ihtimal çalışmıyor şu an. UI'sal bir şey zaten. Ses kaydı metne dönüştü. Biz burada şey yapacağız. Yukarı kısma AI'dan gelecek soruları alacağız. Alt tarafa da bizim cevabımızı alacağız. Aslında bizim UI'miz böyle olmayacak. Eş zamanlı olacak. Şurada bir kutucuk olacak. Sohbet edeceğiz. Mesela ChatGPT açtığınız zaman ses sohbet özelliğinde şey vardır ya. Siz sohbet edersiniz. Karşılıklı olarak bir etkileşim halindesinizdir. Aynı mantık olacak. Burada sesli bir alan olacak. O konuşacak. Diyecek ki böyle böyle bir sorun var. Ben cevap vereceğim. Bunlar en sonunda yazıya dönüşebilir ki işimize yarar zaten bu. Ama genel anlamda bu benim işimi görür. Başarılı yapmış. O yüzden ben bunu kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Geldim, geriye çıktım. Geriye çıkıyorum. Buradan koda geliyorum. Koda geldikten sonra şurada download et olması lazım. Tamam. AI Interview Simulation Platform diye bir dosya geldi. Bunu açıyorum. Zip'i burada açıp direkt içeriğini alacağım. Şöyle aldım. Zaten Next.js projesi olduğu için bizim sisteme birebir uyacak. App.tsx diyor ama App.tsx diyor ve Styles'tan başlatıyor. Bunu böyle yapamayız. O zaman şöyle yapacağız. Component Guidelines Styles App.tsx. Tamam. Şöyle alacağım.
Geldim. Bu üç dosyamı kopyaladım. Command C yaptım. Geldim buraya. Burada frontend'imin içine giriyorum ve buraya yapıştırıyorum. Sonra bu komponentler için gerekli paketler olacaktır. O paketleri hemen indirelim. Ls diyorum. Cd frontend diyorum. Cd frontend ls. Hatta bunun package.json'ını görebiliyorsam bunun package.json'ını alayım. Package.json'ını koymamış. Şöyle indirebiliyor muyuz peki? Stylus. Bunu indirebiliyor olmamız gerekiyor. Tam indirmiyor. Şöyle yapalım. Tamam. Bu kısma geldim. Burada bir shadcn'i kurmam gerekecek. Çünkü şeyleri, komponentleri vesaire buradan almış. O yüzden bu shadcn'i kuracağım. Şöyle geleceğim buraya. Tam buraya yapıştırdım. Buraya geri alayım. Yes diyorum. Tamam. Gayet güzel. Tamam. Gerekli paketleri burada indirdim. Hemen bir npm run start diyerek ayağa kaldıracağım. Hatta npm run dev diyeyim. Develop mode'da çalıştırdığım için ayağa kaldırdım. Geldim buraya. Burada başta hata vermeyecek. Paketler eksikse paket hatası verebilir. Tamam. Şimdi diyeceğim ki hatta şu kopyaladığımızın içeriğini almam gerekiyor. Bunu kopyalayacağım. App.tsx'imin içine gömeceğim bunu. App'in altına geldim. Page.tsx böyle yapıştıracağım. Bunun içeriğini alacağım. Benim page'in içine gömeceğim. Sonra bunu kaldırıyorum. Gerek yok çünkü artık. Artık burada komponentlerim, komponent klasörünü görüyordur. Aynı dizinde değil. Bir tane yukarı çıktım. Bu şekilde yukarı çıktım. Hepsini bu şekilde yapması gerekiyor. Bunun için de şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir ortak olanları seçerseniz Ctrl D, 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 D yaparsınız. Yana kaydırırsınız. Başına bir tane nokta koyursunuz. Bütün hepsi bu şekilde çalışır. Ek olarak da böyle bir paket indirmiş. Hemen bu paketimizi alalım. Şuradan duplicate edeyim terminalimi. Npm install diyerek bu paketimi indireyim. Bu paketi indirdikten sonra bu sayfada hatamız kalmayacak diye umuyorum. User data TypeScript olduğu için type hataları verir. Şimdi artık komponentler içerisinde hatalarımız mevcut. Örneğin neresiymiş burası? Hangi komponentmiş? App page.tsx'in içerisinde bir şey kullandıysan başına use client yaz diyor. Use client'ımızı yazalım. Şimdi artık gerekli paketleri indirmemiz gerekiyor. Bu neredeymiş? Alert Dialog. Bunları şöyle indirebilirsiniz bu arada. Shadcn'e geldim. Shadcn'in komponentlerinin içerisinde şuradan Alert'a gelelim. Alert Dialog'a gelelim. Bunu nasıl indiriyormuşuz? Şu şekilde indirebiliyormuşuz. Geldim. İndirdim.
Bütün eksik olan paketleri bu şekilde indireceğiz. Yes diyorum. Yes diyorum. Onun dışında neyimiz eksikmiş? Mesela ne diyor? Alert dialog bu eksik diyor. Şöyle bir tekrardan indireyim. Yes diyeceğim ki eksik komponentleri kendisi indirebilsin. Bu eksikmiş mesela. Radix UI komple eksikmiş. Npm Radix UI diyorum. Sub modülü de almamız gerekiyor. Şöyle alayım bunu. Figma'da böyle bir zorluk var. Şey vermiyor size. Package.json'ı vermiyor veyahut dosya dizini tam anlamıyla vermiyor. O yüzden böyle parçalı parçalı almamız gerekiyor. Slot'u indirdim. Aslında çalışması lazım. Şöyle tekrar bir ayağa kaldırayım. Burada zaten buraların içine girdiğiniz zaman hataları görürsünüz arkadaşlar. Çoğunluk type hatasıdır. Bakayım. Yukarıda packet hatası olmadığı sürece sorun yok. Yukarıda package hatası yok. Yok. Burada da yok. Burada da şurada var mı? Burada da yok. Burada. Burada da yok ve burada da yok. Şimdi ufak ufak şöyle hatalarımız var. Bu 5'te hata varmış. Hemen geliyorum. Zaten add. Bunları teker teker şöyle ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Komponentin içinde UI'ye geldim. Hepsini indirmiş aslında. 5. Hatta şöyle yapacağım. Şuradan UI import all components. Bir tane şeyle yapabiliyor olmam gerekiyor. Add all component. Add all. Şu komutta yapabiliyormuşuz şöyle. Hemen deneyelim. Add tire A yaparak bütün hepsini indirebiliyormuşum. Bütün hepsini overwrite edeceğim çünkü dependency'lar package.json'ımda yok. Şimdi teker teker hepsini indirip gerekli işlemleri yapsın. Burada bütün paketleri indirdiğim için biraz zaman alacaktır. Ayrı ayrı indirmediğim için, çünkü gördüğünüz gibi bir sürü şeyler burada var. Overwrite etsin, overwrite etsin, overwrite, overwrite, overwrite. Var olanları overwrite ettiriyorum ki yeni yapılan sisteme göre olsun. Tamam, bütün hepsini overwrite ettirdim. Artık şu şekilde çalıştırabiliyor olmam gerekiyor. Ayağa kalkmasa da o kadar problemli bir yapı değil arkadaşlar ki ayağa kalktı zaten. Günün sonunda böyle bir UI'miz var. Bu Figma'dakinin aynısı. Figma'da ufak bir pürüz vardı. Next.js formatıyla yapmış ama ana bileşenleri export etmemiş. Biz de hemen gerekli işlemleri müdahale yaptık. Çözdük sorunu.
Giriş yap dediğim zaman böyle böyle bir şey. Hemen şuraya bir tane sahte e-mail gireyim. Şifrem bu olsun. Giriş yaptım. Gördüğünüz gibi böyle bir alan. Burayı geliştireceğiz. Bizim ana yapımıza uygun olmayan yerler varsa oraları çıkaracağız. Dosya seç. Mesela buradan rastgele bir dosya seçebiliyor muyum? Ne bu mesela? Bunu seçtiğim zaman ne oluyor? Yeni mülakata başla. CV'mi veriyorum. CV'me göre burası aslında tatlı olmuş. CV'mi vereceğim. Mülakata başla diyeceğim. AI analiz edecek. Bana soruları hazırlayacak. Deepgram'la sesli sohbet edeceğiz. Bu şekilde olacak. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.